Anywhere.
Aleyküm, merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün yeni motorumla ilk vlog çekiyorum ilk defa. Motosikletim honda CB250R. Uzun araştırmalar sonucunda şehir içi en ideal motor olduğuna karar verdim. En rahat olduğuna karar verdim ve aldım. Bundan önce biliyorsunuz bende Dominar 400 vardı. Dominar 400 zangır zangır titrediği için onu sattım. Yoksa o da çok ideal bir motordu. Bundan daha ağır bir motor. Ama bu eski Dominar 400'den daha iyi arkadaşlar. Tamam, güç biraz az ama gerçekten sürüş zevki olarak CB250R daha güzel bir motor. Böyle uçması kaçması kolay. Aralara daha rahat giriyorsunuz Dominar'a göre. Onu da farklı bir videoda yapayım. Dominar vs CB250R. Şimdilik iyi anlaşıyoruz. Alışma süreci. Şu kornayla şey yeri var ya, sinyalin yerini değiştirmişler. Universal olarak farklı gerçekten. Ben de çoğu zaman böyle kornaya basıyorum. İnsanlar bakıyor böyle bu ne yapıyor diye. 2-3 gün sonra alışıyorsunuz. Hani bir günlük test ettiğiniz zaman tamam kötü oluyor ama motor sizinse 2-3 gün sonra alışıyorsunuz. Bu durum geçici bir durum. Motorda kronik sorunlar var. Bunlardan biri zincir sesi. Zincir sesini çözmeye çalışacağım ben kendi video kanalımda. Facebook'ta CB250R gruplarına katıldım. Onlardan da bilgi alıyorum şu anda hali hazırda. Kimisi öyle diyor, kimisi böyle diyor. Bazıları cesaret edemiyor. Benim motorum da şu an 1200 kilometrede daha. 2019 model. Bu motosikletin teknik özelliklerini falan zaten her yerde var zibilyon tane. Ama en güzeli tavsiye ederim. Motopixel'in yapmış olduğu gerçekten çok detaylı. Dün mesela ben servisine götürdüm bunu. Dedim ki şu ışığı az yanıyor bu göstergenin dedim. O öyle dedi, ona bir şey yapacak bir şey yok dedi, ayarı yok falan dedi. Motopixel bunu incelediğinde onu göstermiş, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz.
Onu hallettik o şekilde. Sonuna kadar açtım. Şu an beni tatmin ediyor göstergesi. Parlamıyor güneşte falan. Çok ideal. Tork olarak tatmin ediyor. Özellikle şehir içinde böyle ani hızlanmalarda, ani uzamalarda ve düşük devirlerde toparlanmasıyla. Şöyle aralara girelim. Vites göstergesi yok motorda. Polis abiler var. Motorda bazı modifikasyonlar var. Arka kuyruk sökülüp sıyırıcı takılıp plaka da onun üstüne takılmış. Sinyaller iptal edilmemiş. Sinyal ve kornanın yerine alışıyorum. Alışıyorum hala. En azından bu sefer kornaya basmadım. Facebook grubu çok gerçekten ilgili. Dün ilk defa katıldım. Zaten motosikleti dün aldım. Umarım onlar da video izler. Onların da yardımını bekliyoruz bakalım. Fazla CB250 aralıp motovlog yapan arkadaş yok. Biz de kısa süreliğine almış bulunuyoruz diyelim. Şöyle bir sene, bir sezon olabilir, iki sezon olabilir. Sık sık motosiklet değiştiriyorum zaten. Ya çünkü motosiklet piyasaları belli arkadaşlar. Yani bir motosiklet almak için uğraşıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz. Borca girmeyeyim, faize girmeyeyim. Özellikle ben faiz konusunda çok titizim. Eşim bu konuda beni yönlendirmiştir. Daha önce öyle bir titizliğim yoktu. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Eşime her videoda teşekkür etmeye çalışıyorum çünkü gerçekten sponsor o abi. <laughs> Dediğim gibi motosiklet fiyatları, bir motoru almaya çalışıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz. Parasını biriktirdim diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ilana, motor olmuş 5000 artı 5000 daha. Bakalım. Motorun frenleri çok iyi. Dominar daha iyi hızlanıyordu 100 kilometreye kadar arkadaşlar. Bugün kısa bir video çekeceğim. Şimdi bir inip motosikleti göstereyim size. Ondan sonra veda edelim. Şu vitesle oynama işini hallettiğim için çok sevinçliyim, bu motosikleti aldığım için. Vitesi çok sık oynamıyorsunuz. Bu iyi bir şey. Motosikletler piyasaya çıktı. Ankara'da havalar güzel. Yaz havası gibi zaten. Ben de yazlık montumu giydim bugün. Şurada durayım mı? Anıtkabir manzaralı bir yer burası. Anıtkabir manzaralı yerde durdum. Evet. Atamıza saygıyla video çekiyoruz burada.
Size bir motor göstereyim. Şöyle Amerikan Park var orijinalinde motorun. O da çok hoşuma gidiyor. O yüzden motosiklet böyle arkadaşlar. Burada dediğim gibi plakalığı sökmüşler. Bu plakalık ışığı burada. Gece olduğu zaman burası komple neon gibi oluyor. Beyaz neon. Plakam burada, sıyırıcı. Normal standart siyah bir motor. CB250R. Durum bu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen sorun. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Arkadan gerçekten farklı bir motor gibi duruyor. Şöyle bunun arka teker de 150. Böyle güzel olmuş gerçekten. Ben de beğendim bunu. Doğukan yapmış. Teşekkür ederim Doğukan'a. Ben de belki bir kafe gidon aynası takarım. Öyle devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sormak istediklerinizi yorumda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down
Hey yavrum be, şuna bak.
and pretend. Honey, I'm a perfect
Aslan gibi makine. İleride bir motorcu gördüm. Motorcu yakalıyorum bugün Ankara'da. Hadi bakalım.
And if I say it enough, it gets ingrained in my head.
Ya milleti yakalayamıyoruz ya. Tehlikeli sürüyorum farkındayım ama. Umarım beni görmüşsünüzdür. Adam da basıyor. Ben de basıyorum ama yetişemedim bir türlü. Ne lan bu? Bu Bajaj'a benziyor ama. R25. Hadi R25.
Get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10.